Bugün Diyalog Sembol Gayrimenkul Ofisimizde Ordulu abimiz, Ordu Dernekler Federasyonu geçmiş dönem başkanı, onursal başkanı, iş insanı, benim hayatımda çok özel yeri olan, abi kardeş ilişkisi olduğumuz, yıllarca Ordu Sivil Toplum Örgütlerinde beraber yol yürüdüğümüz Sabri Çelebi abi bugün bizi Çekmeköy'deki ofisimizden, Ümraniye'den kalkıp ziyarete gelmiştir. Ben ziyaretleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sabri abinin de bizim için e, söylemek istediği sözler varsa buyurun, söz Sabri abi diyoruz.
Evet. Ben de e, hem Hayri Köse e, kardeşimi söylediği gibi uzun süre S T K'da yıllarca birlikte yol yürüdük. Mesai harcadık ve kendisini e, bu işiyle iştigal ettiğinden dolayı da kutluyorum. E, başarılar diliyorum. Ben burada e, bu iş dalında da çok başarılı olacağına inanıyorum. Azimlidir, cesurdur, cesaretle, e, yorulmaz e, ve düzgün iş yapar. Düzgün iş yapacağına kanaatim sonsuz. Ayrıca yine burada iş yerinde birlikte olduğu Ercan e, kardeşimiz de ben çok kıymetli, değerli bir hemşerim. E, birlikte güzel işleri yapacaklarına inanıyorum. İkisine de bol, bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum.
Sabri abinin e, duygu, güzel duygu ve düşünceleri için ben çok teşekkür ediyorum. Ben tüm dostlarımızı Diyalog Sembol Gayrimenkul Ofisimiz, Çekmeköy'de bulunan ofisimize çay kahve içmeye bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.